Bir tığ oyası modeli göstermek istedim sizlere. Hoş oldu. Ben birkaç tanesini çıkardım sizler için. Birkaç tane de sizlerle birlikte yapacağız. Ben hemen şöyle bir paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizlerle. Fıstıklı oya yaptım. Merdiven gibi böyle basamakların ucunda, örümceklerin tepesinde fıstıklar yapmaya çalıştım. Gerçekten güzel oldu. Hoş oldu. Böyle sallanan oya seven arkadaşlarım için de hoş olduğuna inanıyorum. Ben yazmamda bütün renkler vardı. Yani 3-5 tane renkler vardı. Ben hepsini kullanarak değerlendirmek istedim. Tabi zevk ve tercih size kalmış. Siz istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Ben hemen oyamın yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şöyle bir iplerimi alacağım. Hemen alıp yazmamı da toparlamak istiyorum. Şöyle hemen toparlıyorum arkadaşlar. Evet, öncelikle oyamızın alt yeşil kısmını yapacağız. Şöyle basamaklarımızı yapacağız. Şu şekilde basamaklarımızı tamamladıktan sonra üzerinde fıstıklarını yaparak sizlerle birlikte devam edip gideceğiz arkadaşlar. Şimdi oyamıza ilk başlar gibi tamamladım ben. Hemen şuraya bir örümceğini yapıp bir tane şu şekilde örümceğimizi çektik. Birazcık ekranımı yakınlaştırmak istiyorum. Daha net ve daha anlaşılır bir model olsun diye. Şöyle bir örümceğimizi yaptık. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip ilk başladığımız örümceğimizin bittiği yerden şöyle girip, ben burayı biraz sıkı yaptım. İlk başladığımız yerden girip küçük bir buraya halka yaptık. Bir tane zincir çekip yine buraya da bir tane örümcek yapıyoruz. Bu örümceklerimizin şöyle tuttuğumuzda eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. İki ucu eşit olsun ki oyalarımız daha hoş olsun. Hemen buraya da bir örümcek yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane tığ battı bırakıp beşincisinden, evet 1, 2, 3, 4, beşincisinden 5. tığ battığımıza girip sık iğne ile kapattık. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi oyamızın artık ilk başlar gibi köşeden başlar gibi devam edip gideceğiz. Tığımızı ipimizi bir kere aldık. Yandaki tığ battığımıza girip 2 2 olarak çıktık. 1 2 3 4 tane zincir çekip yapmış olduğumuz şuradaki küçük araya girip sık iğne ile kapattık. Bu merdivenimizin birinci basamağı oldu. Tekrar tığımızı ipimize bir kere alıyoruz. Yandaki tığ battığımıza girip önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip bunu da yine şu aradaki ortadaki boşluktan girip sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Bu da ikinci basamağımız oldu. Şimdi tığımızı ipimizi iki kere alıyoruz. Yandaki tığ battığımıza geçip Önce 1, önce 2, sonra 2, sonra 2 aldık. Burayı hemen ben bir kez daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Tığımıza ipimizi iki kere alıyoruz. Yandaki tığ battığımıza girip önce 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Üçüncü basamağımız oldu. Yine tekrar tığımıza ipimizi iki kere aldık. Yandaki tığ battığımıza girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktık. Bakın yavaş yavaş basamağımız yükselerek devam ediyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi 1, 2, 3 defa alıyorum bu sefer. Yandaki tığ battıma giriyorum. 2, 2, 2 ve 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip bunu da yine aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3 defa daha tığıma ipimi aldım. Yandaki tığ battıma girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve 2 olarak tepeye çıktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. basamağımızda bu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Şimdi artık 6. basamağımızı yaptığımız trabzanımızın üzerine 7 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi yaptım. 8. Pardon. Şöyle birazcık kaydı sanırım. 7 tane sık iğnemi yaptım. 8.'yi aynı trabzana girdim, kapattım. Şu şekilde arkadaşlar tamamladık. Bir tane zincir çekip hemen yine şöyle bir örümceğimizi alıyoruz. Bunun tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip ilk sık iğnemizin başladığı yerden örümceğimizin bittiği yerden girip, bana oya bayağı bir uzak kalıyor. O yüzden zorlanıyorum. Girdim, kapattım. Bir tane sık iğne çektim. Bakın buraya küçük bir yuva yaptım. Aynı şekilde yine örümceğimi yapıyorum.
1, 2, 3, 4 tane tığ battı bırakıp 5.sinden girip kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere alıyorum. Yandaki tığ battıya girip 2, 2 olarak çıktık. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yandaki tığ battıya girip önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Yandaki tığ battıya girip 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi yine iki defa alıyorum. Yandaki tığ battıma girip önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 defa tığıma ipimi alıyorum. Yandaki tığ battıma girip 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi 1, 2, 3 defa aldım. Yandaki tığ battıma girip önce 1, sonra 2, 3, 4, 5, evet 6. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bakın arkadaşlar, eliniz alıştığında bu şekilde merdivenlerimizi yaparak devam edip gidiyorsunuz. Daha sonra en son yapmış olduğum trabzanımın üzerine 7 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8.sine aynı tığ battıya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Burayı biraz gevşek almak istiyorum. Yoksa dönerken zor oluyor. Örümceğimi yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip örümceğimin bitiş noktasından girdim. Halkamı yaptım. Bir tane zincir çektim. Yine buraya bir örümceğimi yapıyorum. Bakın şu örümceklerimizin eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battığımdan girip kapattım. Şöyle birkaç tane ben zincir çekmek istiyorum. Evet. Oyamızın alt kısmı da bu şekilde devam ederek gidiyor. Ben şöyle bir üzerine motifini kurmadan sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde yaparak devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Daha sonra da isterseniz tek renk veya benim gibi de rengarenk modeli fıstıklarımızı tepesine yaparak devam ediyoruz. Şimdi ben tamamını yaptım. Bir tane de nar çiçeği yapacağım sizlerle.
Çünkü yazmamda benim nar çiçeği de var. Dediğim gibi ben bu oyamı rengarenk süslemek istedim sizlerle birlikte. İki tane daha renk yapacağız inşallah. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Şurada 6 tane zincirle bir yuva yapmıştık arkadaşlar. İki örümceğin arasına. Oradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Şöyle ilmeğimi birazcık uzun bırakıyorum arkadaşlar. Bakın tığın üzerinde ilmeğimi birazcık uzun bırakıyorum. Bu fıstık boyunu ayarlamak için. İlk baştaki ayarladığımız. Bunu bıraktıktan sonra zincirimizin altından giriyorum. Bakın aradan değil altından girip ilmeğimi tığımın üzerine aldım. 2 oldu. Alttan girdim, ipimi çektim, ilmeğimi aldım, 3 oldu. Alttan girdim, ipimi çektim, ilmeğimi aldım, 4 oldu. Alttan girdim, ipimi çektim, ilmeğimi aldım, 5 oldu. Alttan girdim, ipimi çektim, ilmeğimi aldım, 6 oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, 7 oldu. Bunu bu şekilde tığımızın üzerine 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane tığımın üzerine şu şekilde ilmeğimi aldım arkadaşlar. Yukarı zincirin olduğu yere ilmekler birikebilir. Şöyle hafif elinizle aşağıya çektiğiniz zaman, sıyırdığınızda aşağı doğru iner. O zaman daha güzel durur. Şimdi 20 tane ilmeğimi tığımın üzerine aldım. Hepsini birden çektim. Hemen hiç elimden bırakmadan sıkı bir şekilde kapattım. Bakın ilk fıstığımızı yaptık. Şimdi bunu döndü oyamız. Bir saniye hemen ben düzelteceğim bunu. Şöyle düzeltmek istiyorum. İlk fıstığımızı yaptıktan sonra aynı yuvaya, yeşille yapmış olduğumuz yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Bu birinci fıstığımız oldu arkadaşlar. Bu fıstık ebatlarını siz kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hemen yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. İlmeğimi birazcık tığımın üzerinde bıraktım. Alttan girdim. İlmeğimi tığımın üzerine aldım. 2 oldu. Alttan girdim. 3 oldu. Alttan girdim. İlmeğimi aldım. 4 oldu. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son olarak 20 tane ilmeği bu şekilde tığımın üzerine yine biriktirdim. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Tek seferde kapattım. Yine bunu da aynı şekilde yeşil yuvamın içerisine, bu örümceklerimin arasındaki yuvamın içerisine girip sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Burayı elinizden geldiği kadar sıkı tutarsanız fıstıklarımız sarkmaz. Böyle dibinde çok güzel durur. Daha muntazam durur. Burayı sıkı yapmanız çok önemli. Hemen yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Yine alttan giriyorum. Yine örümceklerimi alarak devam ediyorum arkadaşlar. Şurada bir tel kaçırdım ben. Hemen devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın alttan giriyorum, ipimi çekip tığımın üzerine ilmeğimi alıyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yine ilmeğimi aldım. Şöyle hafif aşağıya doğru indirdiğim zaman o 8 tane zincirimiz doluyor. Gayet de güzel oluyor. 20 tanesinin hepsini birden çektim. Sık iğne ile kapattım. Arada zincir çekmeden hemen aynı şekilde yeşil yuvama girdim. Kapattım. 3 tane fıstığımızı yaptık. Sonuncusunu da yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tekrar zincirimi çektim. Aynı şekilde ilmekleri alarak tığımızın üzerine 20 tane ilmeğimizi alacağız arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son olarak 20. ilmeğimi de aldım. Şöyle hafif elimle aşağı indiriyorum. Bakın 20 tane ilmeğimi tığımın üzerine aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. Aynı şekilde yine arada zincir çekmeden yeşil yuvamın arasından girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. İpimi koparacağım artık. Şöyle iplerimizi de temizleyelim hemen. Bir tane de arkada ilk başladığımız ipimiz vardı. Evet. Oyamız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir hemen fıstığımızı yapmış olduk sizlerle birlikte. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Yani gerçekten hoş, farklı bir tığ oyası oldu. Böyle böyle sallanan tığ oyalarını seven arkadaşlarım için gerçekten ideal olduğunu düşünüyorum. Şöyle yazmamızın üzerinde de nasıl göründüğünü sizlerle paylaşmak istiyorum.